Merhaba gençler, Özel Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, önceki dersimizde arkadaşlar elektrik akımına başlamıştık. Ee, elektrik akımının nasıl oluştuğundan bahsetmiştik arkadaşlar. Evet, bu dersimizde ise direnç kavramından bahsedeceğiz öncelikle. Direnç arkadaşlar kavramı kazanımlarda bahsedilmesi isteniyor. Bununla ilgili e, matematiksel modelin e, verilmesi, işte bunlarla ilgili hesaplamaların yapılması istenmiyor yalnız bakın. Hesaplama yapılmasına, hesaplamalara girilmez diyor. E sadece orantılı bir şekilde arkadaşlar e, biz bunun e, nasıl bağlı olduğunu, işte e, nelere bağlı olduğunu, e, ne gibi değişkenlerle nasıl değişeceğinden bahsedeceğiz. Burada arkadaşlar hareket eden serbest elektronlara iletkenin atomları tarafından gösterilen zorluk dirençtir. Direnç kavramını günlük hayatta da kullanıyoruz değil mi? Burada elektrik akımının geçmesine karşı gösterilen zorluk anlamında ifade ediyoruz. R ile gösteriyoruz arkadaşlar direnci ve şöyle bakın zikzaklı bir sembolü var arkadaşlar. Direnç neye bağlıdır? Direnç arkadaşlar Rho L bölü S ile ifade ediyoruz. Yani buradaki Rho arkadaşlar öz direnç olarak ifade ediyoruz. Öz direnç iletkenin cinsiyle ilgilidir. İletkenin cinsiyle doğru orantılıdır bakın. Öz direnciyle doğru orantılıdır. L ise telin uzunluğuna bağlı olduğunu söylüyoruz. Telin uzunluğu arttığı zaman direnci de artmış olduğunu görüyoruz. S ise arkadaşlar kalınlığı bakın. Kalınlığı arttığı zaman e, direncinin azaldığını görüyoruz. Bakın ters orantılı yani arkadaşlar. Ya da e, kalınlık azalırsa direncin arttığını söyleyebiliriz. O zaman direnci arttırmanın yolu kalınlığını azaltacağız, uzunluğunu arttıracağız ya da cinsini ona göre seçeceğiz arkadaşlar. Peki birimleri neler? Direncin birimi arkadaşlar ohm'dur. Şöyle ohm veya arkadaşlar bunu gösterirken şöyle bir omega sembolüyle gösterebilirsiniz. İletkenin boyu arkadaşlar, boyunu metre ile ifade edeceğiz. Kesit alanını metrekare ile ifade edeceğiz. O zaman öz direncin birimi nedir dersek arkadaşlar buradan kendiniz de bakın çıkarabilirsiniz. İsterseniz ezberlemeyelim, çıkaralım. Direnç arkadaşlar ne dedik? Birimi şöyle yazayım. Ohm dedik, omega dedik arkadaşlar. Eşittir. Öz direncin birimini arıyoruz. L uzunluk birimi metre, e, alt tarafa S metrekaredir arkadaşlar alan birimi. Yalnız buradan M'ler bakın gidiyor birer tanesi, ne kaldı? Ohm çarpı metre olmuş oldu bakın bunu yalnız bıraktığımızda. Demek ki birimi neymiş? Omega ohm metreymiş arkadaşlar. Öz direncin birimi bakın ezberlememize gerek yok gençler. Evet, öz direnç kavramı arkadaşlar, öz direnç ayırt edici bir özelliktir arkadaşlar. Yani her maddenin elektrik iletkenlikleri farklıdır. Yani bunu tanımlarken biz boyu bir metre, kesit alanı bir metre kare olan iletkenin direncidir diyoruz arkadaşlar. Ayırt edici bir özellik olduğunu ifade edeceğiz.
İletkenin yapıldığı maddenin cinsine bakın bağlı olduğunu görüyorsunuz. Farklı değerler gösteriyor. Burada gümüşün arkadaşlar değerine baktığımız zaman e, direnç değerinin e, küçük olduğunu görüyoruz. Bakırın daha büyük, işte altının daha büyük falan böyle aşağı doğru gidiyor. Camla plastiğin çok çok büyük olduğunu görüyoruz bakın e, öz direncinin. Yani yapıldığı maddenin cinsine bağlıdır diyebiliriz. Ayırt edici bir özelliktir. Peki sıcaklıkla ilgili arkadaşlar bize soru gelmeyecek. İletkenin bakın kazanımlarda ne demiş? İletkenin direncinin sıcaklığa bağlı değişimine girilmez demiş arkadaşlar. İşte direnç okumalarına girilmez diyor renk kodlarıyla. O yüzden bunları çok teferruata girmiyoruz. Sadece sıcaklığa bağlı olduğunu ifade edelim arkadaşlar. E, detayı yok dediğim gibi. Evet, burada aynı maddeden yapılmış iletken tellerin dirençleri bulunması isteniyor R cinsinden. R'yi bize tanımlamış bakın arkadaşlar. Bir R'yi yazalım. Neydi formülümüz? Rho L bölü S demiştik. Ee, şöyle S yazalım. Ama ben burada S olarak ne yazdım? Şunun alanına bakın. Kesit alanına yazdım. Yani bunun kesit alanı nedir? Pi R karedir arkadaşlar. Dikkat edelim. Ben pi R kareye S dedim. O zaman bununkisine ne demem lazım? Pi dört R kare demem lazım. Pi dört R kare. Yani buna dört S demem lazım. Değil mi? Şuna ise yine pi r kare demem lazım. Yani buna da S demem lazım arkadaşlar. O zaman bunun direnci kaç R'dir demiş. Bakalım. E, cinsleri aynı. Aynı maddeden yapılmış. Rho'ları aynı. iki L bölü dört S demem gerekiyor. O zaman bu R ise bu nedir gençler? R bölü ikidir bu. bir bölü iki R diyebilirim. Şuna baktığımda yine Rho iki L bölü S dediğim zaman ne olmuş olur? iki R olarak yazılabilir arkadaşlar. Burada ise iletken tellerin dirençleri eşitse tellerin öz dirençlerinin oranı nedir diye sorulmuş. Eşit diyelim arkadaşlar o zaman dirençlerini. Bunun direncine rho x demişiz. X'miş cinsi. Formül neydi? Rho L bölü S. Yani iki L bölü. Şunu yüzey alanına S diyelim. Bu pi dört R kare. Yani buna da dört S diyelim arkadaşlar. Devam. E, rho Y çarpı üç L bölü arkadaşlar buna da dört S yazacağız. Buradan sadeleşmeleri yaparsak L bölü S'ler buradan her iki tarafta da gidecek. Şöyle gitti. Burada sadeleştirme ne kaldı? iki rho x eşittir üç rho e, y bu değil mi? Rho y bölü e, ne dedik? dört dedik arkadaşlar. Buradan içler dışlar yaptığımız zaman rho x bölü rho y ne kalır? üç bölü sekiz oluyor değil mi gençler? Evet, cevabımız üç bölü sekiz olarak bulmuş oluyoruz. Evet, burada ise arkadaşlar X direncini R olarak vermiş, iletkenin direncini. Yani R'yi bize nasıl tanımlamış? Rho L bölü S olarak tanımlamış arkadaşlar. Buna R demiş.
Şimdi burada bunları uçuca bağlamış. Uçuca bağladığı zaman boyunu iki katına çıkartmış oluyor. Yani burada yine rho iki L bölü kalınlığı gene aynı. O yüzden buna ne dememiz gerekir? iki R olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yan yana alt alta bağladığı zaman ne oluyor? Bunun kalınlığını iki katına çıkartmış oluyor gençler. Yani rho L bölü iki S dememiz gerekiyor. Bu durumda ne olur? O zaman R bölü iki değerini almış olur arkadaşlar. bir bölü iki R'dir deriz. Burada ise tam ortalarından kesmiş ve uçuca eklemiş üç tanesini. Bakalım rho e, uzunluğu üç L olmuş oldu. Kesit alanını ise S demiştik bir tam, tam olana, yarım olana da S bölü iki dememiz gerekir. O zaman buna ne diyeceğiz? altı R olarak yazabiliriz. Ters çevirip çarparsak altı R olarak bulmuş oluyoruz bunu da. Evet, başlıca devre elemanlarına bakalım arkadaşlar. Bunların sembollerine bakalım. Açık anahtar arkadaşlar. Şöyle gösteriyoruz açık bir anahtarı. Yani burada akımın geçmesini engel olacak şekilde bakın açık. O yüzden e, bu şekildedir. Kapalı anahtar şöyle çizilir arkadaşlar. Şöyle iki tane nokta çizersiniz. Burası kapalı, bakın gördüğünüz gibi buradan kapalı olduğu için akım geçebiliyor üzerinden. Dirençleri çizerken şöyle zikzak çizeceğiz demiştik. Bu bakın direnç arkadaşlar. Yani bütün elektrikli aletler arkadaşlar dünya üzerinde bir standardı vardır. Gösterim standardı. Onlar da bunlardır bakın. Yani bunların dışında başka bir gösterim şekli yok arkadaşlar. Yani herkes baktığı zaman bunun e, ne olduğunu anlar. Yani direnç olduğunu anlar arkadaşlar. Yani bir dili, e, trafik işaretleri gibidir yani bunlar arkadaşlar. Reostayı ifade ederken de şöyle çizeriz. Şöyle bakın üstte bir sürgüsü var. Altta ise arkadaşlar şöyle bir direnç var. Bakın bu kaydırılarak üst taraftaki sürgü direnç değeri değişmiş oluyor. Bahsedeceğiz. Ampul çizerken arkadaşlar ya şöyle bakın çarpı çizersiniz. Bu da lamba anlamına gelir. Veya şöyle de yapılabilir. Şöyle ortaya bir direnç çizersiniz. Bu da lamba anlamına gelmiş olur. Yani ikisi de gösterilebilir arkadaşlar lamba yerine. Voltmetreyi gösterirken voltmetre potansiyel farkı ölçer arkadaşlar. Devre elemanın uçları arasındaki bahsedeceğiz. Bu şekilde ölçüyoruz. Voltmetre bağlıyoruz. Ampermetre ise A harfiyle gösteriliyor. Devreden geçen akım şiddetini ölçüyor arkadaşlar. Bu şekilde sembolize ediyoruz. Pili gösterirken ise arkadaşlar bir tarafı büyük çizgi, bir tarafı küçük çizgi. Büyük olan artı, küçük olan eksi olacak şekilde bir potansiyel fark üreten bir üreteç olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu devre elemanlarından ampermetreyi tanıyalım arkadaşlar. Öncelikle daha sonra daha detaylı bahsedeceğim. Bir iletken üzerinden geçen akımı ölçen devre elemanıdır arkadaşlar. Devreye direkt olarak bakın yanına bağlıyoruz. Yani seri olarak bağlandığını ifade ediyoruz. Akımını bulmak istediğimiz telin üzerine seri olarak bağlayarak akımı ölçebilirsiniz. İç dirençleri nasıldır bunların? Çok çok küçüktür arkadaşlar. Yani bunun üzerinden e, iç direnci çok küçük olduğu için geçen akımı etkilemez arkadaşlar. İç direnci çok küçüktür. İhmal edilebilecek kadar küçük olduğunu, ideal bir e, ampermetrenin iç direncinin hatta sıfır olduğunu söyleyebilirsiniz ideal dediği için.
Yani normalde ideal bir şey yok. Çünkü mutlaka tellerden üretiliyor. Sonuçta içerisinde iletkenler var. İletkenlerin de bir direnci vardır ama biz ideal bir ampermetrenin iç direncinin sıfır olduğunu kabul ediyoruz. Devreye seri bağlıyken e, kapalı mıdır, açık bir anahtar gibi midir? Arkadaşlar buradaki e, tel sanki hiç böyle bozulmamış. Yani burada arkadaşlar kapalı bir anahtar gibi. Sanki şurada kapalı bir anahtar var e, ve akımın geçmesine engel olmuyor yani gibi düşünebilirsiniz. Ampermetre görünce kapalı bir anahtar aklınıza gelsin veya düz bir tel aklınıza gelsin. Bu şekilde çizebilirsiniz aynı zamanda. Voltmetreyi de tanıyalım. Voltmetre ise arkadaşlar bir devre elemanının iki noktası arasındaki potansiyel farkı ölçen alet olduğunu ifade ediyoruz. Ve devreye her zaman nasıl bağlanır? Paralel bakın. Ben burada direncin potansiyel farkını ölçmek istemişim. İki noktası arasına ne yapmışım? Paralel bir şekilde voltmetreyi bağlamışım. İç direnci çok çok arkadaşlar büyüktür. Çok büyüktür. Hatta e, ideal bir e, voltmetrenin iç direncinin sonsuz olarak kabul edildiğini ifade edelim. Neden? Çünkü akımın buradan geçmemesi lazım arkadaşlar. Çünkü akım burada direncin üzerinden geçiyordu. Ben bunun potansiyelini ölçeyim derken akımını değiştirmiş olurum. Çünkü bunun üzerinden iç direnci küçük olmuş olsa. O yüzden bunun üzerinden akımın geçmemesi lazım. O yüzden iç direnci çok çok büyüktür, sonsuzdur diyebiliriz. Devreye nasıl bağlanıyor dedik? Paralel bağlanıyor. Peki ben devreye seri olarak bağlarsam ne olur arkadaşlar? E, o zaman arkadaşlar e, açık bir anahtar gibi görev yapar. Yani şöyle bakın, burada sanki açık bir anahtar var. Buradan da akım geçmesini engel oluyor. Yani buradan akım geçebilir mi? Geçemez. Yani açık bir anahtar gibidir. Buradan akım geçmesi mümkün değil gibi düşünün arkadaşlar. O zaman üzerinden akım geçmez diyoruz bakın. Unutmayalım. Evet, basit bir arkadaşlar elektrik devresini basit bir su tesisatı devresiyle arkadaşlar gördüğünüz gibi modelleyebiliriz. Mesela burada baktığımızda E, su pompası arkadaşlar suyun e, dolaşmasını sağlıyor. Yani üreteç gibi düşünebilirsiniz burada su pompasını. O zaman su pompası neye benzetilebilir derse buradaki e, üretece benzetebilirsiniz arkadaşlar. Su vanası ise arkadaşlar burada akımı kesiyor. Yani buradaki suyu kesiyor. Yani buradaki akımı kesmeyi sağlıyor. Anahtarı açtığımız zaman buradan akım geçemiyor. O zaman su vanasını ise arkadaşlar buradaki açık anahtara e, yani kapalı anahtara benzetebilirsiniz. Kapattığımız açmamız arkadaşlar buradaki e, yani bir anahtar görevi görmüş olur arkadaşlar. Su vanası açıkken açık su vanası arkadaşlar haliyle kapalı anahtar gibidir. Kapalı bir su vanası da açık anahtar gibidir diyebiliriz. Su sayacı ise arkadaşlar ne yapıyor buradan? Geçen suyun miktarını ölçüyor. O zaman ampermetrede geçen akım miktarını ölçüyor. O zaman su sayacını da ampermetreye benzetebiliriz. Kıvrımlı su borusunu ise arkadaşlar buradan geçerken bakın zorlanıyor değil mi su? O zaman dirençten geçerken de zorlanıyor değil mi? Akım geçmek istemiyor dirençten. O yüzden kıvrımlı boruyu da dirence benzetebiliriz. Dolanan su ise arkadaşlar buradaki e, geçen elektronlara benzetebiliriz. Yani akıma benzetebilirsiniz. Baktığımız zaman e, burada yazılabileceğimiz bir tek ne var? Elektronlar var arkadaşlar. Yani elektronların hareketinden dolayı burada zaten suyun dolandığını ifade etmiş oluyoruz. Dolanan suya benzetilebilir.
Evet, Ohm kanunuyla devam edelim arkadaşlar. Burada bir basit elektrik devresi görüyoruz. E, pilin potansiyel farkı V iken R direncinden I akımının geçtiğini görüyorum. Ben burada pilin de yerini değiştirsem ya pili değiştirsem iki V yapsam arkadaşlar voltajı, aynı dirençten ne olur, ne kadar akım geçer diye bize sorarsa, burada arkadaşlar voltaj arttıkça akım da doğru orantılı bir şekilde artar. Yani buradan geçen akımın da iki I olduğunu söyleriz. üç V akım geçtiği zaman buradan geçen akımın da üç I olduğunu söyleriz. Yani bu oran arkadaşlar buradaki potansiyel farklı akım grafiğine göre baktığımızda voltaj arttıkça akım da artıyor. Yani iki V oldu, iki I oldu. üç V oldu pil, o zaman ne oldu akım? üç I oldu. Yani ne kadar potansiyel fark o kadar akım geçtiğini ifade edeceğiz. O zaman bunun eğimine bakarsak bu grafiğin V bölü I olmuş olacak. iki V yaptığım zaman ne oldu? iki I oldu. üç V yaptığımda ne oldu arkadaşlar? E, üç I olmuş oldu. Yani bunun oranı hep bakın sabit, bakın değişmiyor arkadaşlar. Bu oranda bize neyi verir diyoruz? Direnci verir diyoruz arkadaşlar. V bölü. Yani bu deneysel bir sonuç arkadaşlar, baktığımızda bunun oranının her zaman size direnci verdiğini ifade ediyoruz. Bunu unutmayalım arkadaşlar. O zaman direnci veriyorsa arkadaşlar ne dedik? O zaman R eşittir V bölü I. Yani voltaj artarsa akım da artıyor. O zaman hep sabittir dedik. O zaman V'yi çekersek buradan V eşittir I çarpı R diye yazabilirsiniz arkadaşlar formülümüzü. Bakın V I R diye aklınızda kalır. Daha akılda kalıcı olur. Bunlarla ilgili arkadaşlar yine matematiksel hesaplamalar yapılması sağlanır diyor. Hesaplamalar sorulacak bakın bunlarla ilgili. Ee, bakalım birimlerini arkadaşlar. Birimi potansiyel farkın volttur. V ile de gösterebiliriz. E, elektrik akımının birimi yine amperdir. A ile gösterebiliriz. Direnci yine ne demiştik? Omega ile gösteriyorduk veya ohm diye yazmıştık arkadaşlar. Bunlar yazılabilir. Burada e, örneğimize bakarsak direncin e, büyüklüğünü soruyor elektrik devresinde. V'ı yazalım. V eşittir ne dedik? I çarpı R dedik arkadaşlar. Bu pratik, bakın hemen böyle yazdığınızda yirmi voltmuş. Akım dört amper geçiyormuş. O zaman direnç nedir diyor. Ne ile çarparsak yirmi olur? beş ohm olması lazım değil mi? beş kere dört yirmidir. O zaman direnç beş ohm'dur denebilir. Evet arkadaşlar, size potansiyel fark direnç grafiğini sorarsa ne yapacağız? Eğer devredeki potansiyel fark arttırılıyorsa arkadaşlar e, nasıl bir grafik çizeriz diye sorulacak olursa, burada arkadaşlar potansiyel farkı arttırdığımız zaman ne artar demiştim? Akım artar demiştim bakın. Hani V bölü I bize R'yi verir demiştim. Sabittir. Ben bunu iki V yaparsam bu iki olur. Gene R olur demiştim. O zaman potansiyel farkı arttırmak direnci değiştirmez arkadaşlar. Yani burada direnç değişmez diyeceğim. Veya potansiyel fark artarsa zaten akım artar. Değil mi? Akımın artması da direnci değiştirmez demiştik bakın az önce. Peki neden böyle? Çünkü direnç arkadaşlar, direnç e, buradaki telin fiziksel özelliklerine bağlıdır. Yani telin fiziksel özelliği neydi? R eşittir Rho L bölü S olarak ifade etmiştik. O zaman telin bakın bu fiziksel özellikleriyle ilgili olduğunu görüyoruz direncin.
Yoksa akım arttırmakla direnç artmaz. Yani şöyle bir formül yazdık diye V eşittir I çarpı R yazdık diye sen burada e, akım arttırdın diye direnç azalmaz. Anlaşıldı mı? Veya burada arkadaşlar voltajı arttırdık diye voltaj arttı diye direnç artmaz. Bakın buna dikkat edelim. Ne demiş? Uygulanan gerilim artarsa, gerilim artarsa potansiyel fark iletkenin direnci değişmez diyeceğiz arkadaşlar. İletken üzerinden geçen akım artarsa iletkenin direnci gene değişmez diyeceğiz. Direnç sadece devredeki akım ve gerilime mi bağlıdır? Hayır. İletkenin fiziksel özelliklerine bağlıdır arkadaşlar. Ne akıma bağlıdır ne gerilime bağlıdır direnç arkadaşlar. Direnç e, telin fiziksel özelliklerine rho L bölü S. Bunun dışında başka bir şeye bağlı değildir arkadaşlar. Unutmayalım. Evet, bu devrelerde ise arkadaşlar örneğimizde R bir ile R ikinin oranını sormuş. Pillerin iç direnci önemsiz demiş. Şimdi bakalım buradaki vırları ikisi için de yazalım arkadaşlar. Birincisini yazıyorum. üç V eşittir I çarpı R bir diye yazalım. İkincisini yazalım. dört V eşittir I iki I çarpı R iki derseniz şöyle arkadaşlar bunları oranlayıp sonuca ulaşabilirsiniz. Ne çıkıyor? V'ler gidiyor buradan. Ee, şöyle üç bölü dört eşittir R bir bölü iki R iki çıkmış oluyor. Şu ikiler de sadeleştiğine göre ne kalacak? üç bölü iki mi kalmış olur? Evet, cevabımız o zaman ne olacaktır arkadaşlar? üç bölü iki olarak bulmuş olacağız. Evet, diğer örneğimize bakalım. Aynı maddeden yapılmış, kalınlıkları aynı olan iletken tellerin potansiyel fark akım grafiği şekildeki gibidir. Bu tellerin uzunlukları arasındaki ilişki nasıldır? Evet, bu grafiğimiz arkadaşlar bize dirençle ilgili bilgi verir öncelikle. Bunu ifade edelim. Ee, nasıl veriyor derseniz arkadaşlar şöyle bakın formülümüzü yazayım. V eşittir I çarpı R, nasıl verdiğini anlayalım. Mesela aynı akım üzerinden şöyle bakayım, yorumlayayım. Aynı akım üzerinde, aynı akım değerinde hangisinin potansiyel farkı daha büyük? Arkadaşlar bakın şunun potansiyel farkı daha büyük K'nın. Yani şöyle diyelim, aynı akımda potansiyel farkı büyük olanın direnci de büyük olması gerekmez mi? Baktığımızda o zaman bu grafiğe göre çünkü. Yani o zaman en büyük değer kime aittir? E, K'ya aittir. Yani buradan şöyle bir sonuç çıkmış oluyor arkadaşlar. Bu eğimlerden hangisi daha dikse onun arkadaşlar direnci daha büyüktür diyebilirsiniz. Kim grafiği bu? V ile I arasındaki grafikten. Demek ki şöyle dikkat, yani burada uyarımıza hem kulak vermiş olalım. Potansiyel fark akım grafiğinde eğimi büyük olan iletkenin direnci de büyüktür diyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman burada dirençleri karşılaştıracak olursak ne dedik? R K'nın en büyük olması gerektiğini, sonra R L, en küçük olarak da R M yazabilirsiniz. Peki burada ne demiş? Aynı maddeden yapıldığını söylemiş ve aynı kalınlıklarının aynı olduğunu söylemiş. Şimdi direnç neye bağlıydı?
Rho L bölü S'ye bağlıydı gençler. Şimdi bakın burada aynı maddeden yapılmış. Rho'larını aynı al diyor. Kalınlıklarını da aynı al diyor. E o zaman e, direnci büyük olanın uzunluğunun da büyük olması gerekmez mi? Çünkü bunlar aynıymış bakın. O zaman en büyük K olduğuna göre arkadaşlar K'nın uzunluğunun da büyük olması gerekir. Yani bu sorumuzun cevabı ne olacak? K büyüktür L'den, L de büyüktür M'den, uzunluk olarak bu şekilde sıralayacağız arkadaşlar. Evet, diğer örneğimize bakalım. Burada yine iletken tellerin akım potansiyel fark grafiğini vermiş. Dirençlerini soruyor. Yalnız burasını bu sefer akım vermiş. Burayı potansiyel. Az önce tam tersiydi. Yani e, potansiyel bölü zaten R dediğimiz değer neye bağlı? V bölü i'ye bağlı arkadaşlar. Bakın dikkat edelim. Yanlış yapmayalım. altı V bölü ikiyi alacağız bunun direncini. altı V bölü iki yani ne olur? üç R diyebiliriz. Bunu nasıl alacağız? üç V bölü üç i. Yani bunun direnci de ne kadarmış demek ki? R kadarmış. Yani bunların oranlarını sormuş bize arkadaşlar. K'nın direncini R alacak olursak, bunu da üç R alacak olursak cevabımız ne olmuş olur? bir bölü üç olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, son olarak da arkadaşlar Reosta'dan bahsedeceğiz. Ayarlı direnç olarak ifade ediyoruz. Burada Reosta arkadaşlar biz istediğimiz akım değer, değerini ayarlamak için kullanıyoruz. Yani direnci değiştirerek ne yapıyoruz? Sürgüyü böyle hareket ettirerek arkadaşlar sürgü Reosta'da akım değerini istediğimiz değere elde etmeye çalışıyoruz. Veya burada döner Reostalarda da döndürerek arkadaşlar direnç değerini değiştirerek akım değerini ayarlamamıza yarıyor. Bunlar arkadaşlar devreye seri de bağlanabilir, paralel de bağlanabilir arkadaşlar. Mesela saç kurutma makinelerinde kademe düğmeleri, ütülerde yine e, üzerinde e, sıcaklık ayar düğmelerini örnek verebiliriz. Radyo televizyonlarda böyle döndürmeli ses düğmeleri falan olabiliyordu eski televizyonlarda. Bunlar mesela örnek verilebilir. Şimdi bununla alakalı bir örnek yapalım. Burada sürgümüzü arkadaşlar sağa sola hareket ettirdiğimiz zaman direnç ne olur? E, akım değeri ne olur diye bize sorulursa, yani bu arkadaşlar basit bir devre şu an için ama ileriki sorularda bunu kullanacağız. O yüzden şimdi bunun üzerinde biraz çalışalım. Şimdi biz bunu öncelikle bir yönde çekelim. Şöyle bir yönde hareket ettirdiğimiz zaman sürgülü bir reosta bakın. O zaman sürgü şuraya gelmiş olsa, şöyle gelmiş olsa, öncesinde şu kadarlık bir, bak pardon, şu kadarlık bir kısmın üzerinden geçiyordu. Yani öncesinde şuydu bakın. Şu kadarlık kısımdan geçmiyor mu direnç? Bakın şurasından geçiyor, görüyorsunuz. Buradan geliyor hop buradan böyle devam ediyor bakın gördüğünüz gibi. Sadece şu kadarcık kısımdan geçiyordu arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Şimdi ben bunu sola kaydırdım. Şöyle sola kaydırdım. Biraz daha şöyle şuraya getirdim. E şimdi akım buradan böyle geçecek. Sadece şu kadarcık yerden geçecek. Yani daha da küçülmedi mi? Daha da küçüldü. O zaman direnç değeri ne olur diyeceğim. Bir yönde kaydırdığımızda azalır arkadaşlar.
Peki sağa kaydırmış olsam ne olur? O zaman direnç değeri de daha fazla olur. Çünkü bu sefer bak şöyle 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 mesela şuraya getirdim. Daha büyük bir direnç değerine sahip olacak. O zaman direnç değeri iki yönde ne olur? Artar diyebilirim. Şimdi burada e, V eşittir I çarpı R'yi yazarsak. Şimdi pilimiz sabit ya. Burada voltaj değişmiyor bakın. O zaman V değişmiyorsa eğer direnci arttırıyorsanız arkadaşlar akım azalmış oluyor. Yani siz burada reostanın direncini arttırdığınızda aslında akımı azaltmaya çalışmış oluyorsunuz. O zaman direnç azalıyorsa akım artar. Eğer direnç artıyorsa da akım azalır diyeceksiniz. Tam tersi yani arkadaşlar. Başka bir örneğe bakalım arkadaşlar. Burada potansiyel fark akım grafiği verilmiş. Bir tane de reosta vermişler bu grafiğe ait, bu devreye ait. Şimdi burada birinci bölgeye baktığımızda birinci bölgede reostanın sürgüsü ne yapılmış diye soruluyor bize. Şimdi birinci bölgede arkadaşlar voltaj artmış, akım da aynı oranda artmış. Yani voltajla akım aynı oranda artıyorsa V bölü I oranının sabit olduğunu söylemiştik. Yani voltaj arttıkça akım da artıyorsa iki V bölü iki, üç V bölü üç I dediğimiz zaman direnç ne oluyordu? Sabit olduğunu ifade etmiştik arkadaşlar. Yani birinci bölgede, birinci bölgede e, buradaki direncimiz nedir? Sabittir. Yani sabit tutulmuştur dememiz lazım ki R sabit kalmış olsun arkadaşlar. İkinci aralığa baktığımızda ise V'nin değişmediğini görüyoruz ama akımın arttığını görüyoruz. Şöyle V'ı bir yazalım burada yine arkadaşlar. V eşittir I çarpı R. Şimdi burada V değişmemiş. Görüyorsunuz bak V sabit kalmış. Ama akım ne olmuş? i'den iki i'ye artmış. Akımın artmasına sebep ne olabilir pil voltaj değişmiyorken? O zaman direnç değeri ne olmuş burada? Azalmış arkadaşlar. O zaman direncin azalabilmesi için direnci amacım azaltmak. Bu sürgü ne tarafa kaydırılmalı arkadaşlar? Bakın sürgü sağa kaydırılmış olsa direnç büyüyecek ama sola kaydırılmış olsa benim direncim şu kadarcık yerden geçiyordu bakın akımım. Şuraya getirdiğim zaman mesela sola kaydırsam şu kadarcık yerinden geçecek. Daha da küçük yerinden geçecek değil mi? Öncesinde böyleyken direnç büyüklüğüm. Burada ne oldu R üssüm? Daha küçük bir hale gelmiş oldu. O yüzden küçülür dememiz gerekiyor arkadaşlar burada. E, sola doğru hareket ettirdiğimizde. O zaman sola kaydırılmış dememiz gerekiyor ikinci aralıkta da. Evet, böylece arkadaşlar bu dersimizde de e, Ohm kanunu işlemiş olduk, öğrenmiş olduk. Yine e, en başta e, bir iletkenin direncinin nelere bağlı olduğunu öğrenmiş olduk. Ve reostanın arkadaşlar nasıl çalıştığını beraber şu an öğrenmiş olduk sizlerle. E, diğer dersimizde arkadaşlar dirençlerin bağlanmasıyla devam edeceğiz. Diğer dersimizde yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın gençler.